Bodrum'da bir eve girerek hırsızlık yaptıkları iddia edilen altı kişi polis kontrolünde yakalandı.
Hırsızlık yaptığınız doğru mu?
Alınan bilgiye göre Yokuşbaşı Mahallesi Bayram Sokak'taki bir eve girerek evdeki bir laptop, çok sayıda takı, altın ve saatleri çalan dört kişi olay yerinden kaçtı. Ev sahiplerinin durumu polis ekiplerine bildirmesi üzerine ekipler olayla ilgili geniş çaplı araştırma başlattı. Trafik ve asayiş uygulamalarını sıklaştıran ekipler uygulamaya takılan otomobildeki kişileri ve otomobili aradı. Yapılan aramada çalınan malzemelerin bir kısmı şahısların üzerinde, bir kısmı ise aracın bazı bölümlerine gizlenmiş olarak bulundu.
Var, bir kişi daha var.
Araçta bulunan E A, Ö A, S D, D S, E S ve M Y D polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Zanlıların emniyetteki işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edileceği öğrenildi.